Yağmur, bana 5 lirayı gösterir misin? Evet, 5 lira. Peki 10 lirayı gösterir misin? Çok güzel. 20 liran var mı?
Yok.
20 liran yok. Tamam. Peki. Özlem, sen bana 20 lirayı gösterir misin cüzdanından?
Bu.
Evet, 20 lira. Güzel. Tamam, oradan çıkarmana gerek yok. İzzetcan, sende hangi paralar var?
5 var.
Başka?
10 var.
Lira değil mi bunlar? 5 lira, 10 lira.
5 lira. 10 lira.
Gonca, sende ne kadar var?
Ben de sadece 5 var ama ben çıkacağım.
Tamam.
Bankadan.
Tamam, sende sadece 5 lira var. Güzel. Peki, Yağmur, sence 5 lira mı daha büyük, 10 lira mı?
10.
10 lira daha büyük. Peki Özlem, sence 10 lira mı büyüktür, 20 lira mı?
10 yok.
10 mu büyük, 20 mi? Hangisiyle daha çok şey alırsın? 20 lirayla mı, 10 lirayla mı? 20 lirayla daha çok şey alırsın, değil mi?
Evet.
Peki İzzetcan, 5 lira mı daha büyüktür, 20 lira mı?
Aşağı. 20 lira.
20 lira daha büyüktür, değil mi? Peki sende 20 lira var mı?
Var.
Hani?
Burada.
O 20 lira mı?
Evet.
Bak bakalım üstünde ne yazıyor?
Atatürk vardı.
Kaç lira yazıyor üstünde?
10 Türk lirası.
Demek ki 20 lira değilmiş o. Kaç liraymış?
20 lira.
<laughs>
Sen söyle Özlem, kaç lira var?
Ya 10 10.
10.
10 lira. Sende demek ki 20 lira var mı?
10 lira. 25 var.
20 var mı?
20 var.
Hani?
Yok ya, yok, boş.
Yok. Boş.
Evet, yok değil mi? Demek ki hayır, bende 20 lira yok diyeceksin. Goncacığım, sende 20 lira var mı?
Ama keşke onları partiye demez olsaydım. Ama ben de 20 olsaydı.
<laughs> 20 liran yok yani. Önemli değil.
Evet.
Tamam, ben sadece biliyor musunuz bilmiyor musunuz onu ölçmeye çalışıyorum.
Ben biliyorum.
Tamam, güzel, 20 liran yok. Kaç liran var?
Sadece 5 var.
Güzel. Peki sence 20 lira mı büyüktür, 5 lira mı?
20.
Evet, hangisiyle daha çok şey alırsın? 20 lirayla mı, 5 lirayla mı?
20.
Evet, 20 lirayla daha çok şey alabiliriz. Peki, bozuk paralarınız var gördüğüm kadarıyla bazılarınızın. Şimdi Özlem, bozuk paralarını çıkar.
Ama benim yok.
Olsun, önemli değil. Hep birlikte çalışacağız.
Bozuk para.
Sen de çıkart Yağmur, bir kısmını çıkartabilirsin. Sende çok fazla var.
Bir tane 1 lira var.
Sende de 1 lira var galiba. Evet.
Önünüze koyun. Sana da vereceğiz Gonca. Merak etme. Hep beraber çalışıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Biraz daha çıkart Yağmur. Tamam, o kadar yeterli. Evet, güzel. Evet, şimdi. Yağmur, bana 1 lirayı gösterir misin? Evet, 1 lira. Peki 50 kuruş var mı orada? Evet, 50 kuruş. Şimdi ikisini yan yana koyar mısın? 1 lira ile 50 kuruşu. Güzel. Burayı iyi dinleyin. Yağmur, sence 50 kuruş mu daha büyük, 1 lira mı?
Bir.
1 lira daha büyüktür. Peki Özlem, sence 1 lira mı daha büyük, 50 kuruş mu? Az önce Yağmur söyledi. 1 lira mı daha büyük, 50 kuruş mu?
Lira.
50 kuruş daha mı büyük? Sizce arkadaşlar 1 lira mı daha büyük, 50 kuruş mu?
Bir. Bir.
1 lira. Unutmayın, liralar kuruşlardan her zaman daha büyüktür.
1 lira.
Tamam mı? Lira her zaman daha büyük.
1 lira.
Peki bunu nasıl ayırt ediyorduk? Bakın. <clears throat> İzzetcan. Nasıl ayırt ediyorduk? Bunun etrafı neydi?
Altın mı?
Altın.
Artı bir
Altın mı daha değerliydi? Gümüş mü?
Çocuğum.
Altın.
Altın değerli değil mi?
Altın.
O zaman hangisi daha büyük? Değerli olduğu için 1 lira mı 50 kuruş mu Özlem?
Bir. 1 lira.
Altın olduğu için etrafı 1 lira daha büyük. Ayrıca ne demiştik? Boyutu büyük olan daha değerliydi, daha büyüktü değil mi? 1 lira mı sizce burada daha büyük, 50 kuruş mu?
1 lira.
1 lira daha büyük değil mi?